Televizyon yoktu. Gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel günlerdi. Keyfimiz bozulmazdı hiç. Dışarıda kar. Ama soba içten içe öyle yanıyordu ki, soba üzerinde demir maşa, maşanın üzerinde ekmek dilimleri. Aydınlık bir kış sabahı ve kızarmış ekmek kokusu. Sucuk lükstü, yumurta lezzetli. Ekmek her zaman ekmek gibi. Bir kez olsun kümesten yumurta almamış, bir kez olsun o kızarmış ekmeğin kokusunu duymamış ve fakat alışveriş merkezlerinde, restoran katlarında boğucu bir görüntü ve havasızlık içinde hamburger keyfine fit olmuş çocuklar ve gençler için ben ne kadar yaşlıyım acaba? Dışarıda kar, içeride kanat, içeride huzur, televizyon yoktu. Gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik ki keyfimiz bozulmazdı hiç. Portakal kabuklarını sobanın üzerine dizer, kokusuna ram olurduk. Kestane közlemek büsbütün bir gecenin akıllara seza mutluluğuydu. Sonra illaki büyüklerin anlattığı hikayeler, hatıralar, birçoğu arızalı ve tedaviye muhtaç, beyinlerden çıkma. Dizilerin ve filmlerin açtığı hasarlar yerine geniş ve besleyici bir masal dünyası. Lezzet bir tarafa, kokuya da hasret kalacağımız kimin aklına gelirdi? Ekmeklerimiz el değerek üretilirdi. Sağlıklıydı, lezzetliydi ve mis gibi kokardı. Çayda kokardı, domatesde. Bütün bu nefasete küçük bir bakkal dükkanının zenginliği yetiyordu. Dışarıda kar, içeride huzur. Mutluluğun resmini çiziyorduk be arkadaş biz. Zamanında mutlunun, mutluluğun resmini çiziyorduk biz.